Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve billahi tevfik vel isti'ane. Önceki derslerimizde mukaddimesini ele almıştık bina kitabının. Ondan sonra ilk babımızı bitirmiştik. Onlarla alakalı misaller görmüştük. Şimdi ise ikinci babdayız. El babu, bab. Öyle bir bab ki es-sani ikinci bab. Şimdi ikinci babdayız. Ama neyin ikinci babındayız biz? Sülasi mücerretlerin, yani soyulmuş üçlülerin, yani aslı üç harf üzerine olanların ikinci babındayız. Nasıl ki birinci babta sülasi mücerretin birinci babını gördüğümüz gibi, yani soyulmuş asıl üzerine olan fiillerin birinci babıydı. Bu ise bunun ikinci babıdır. Yani yalın olan asli harfleri üç harfli olanların ikinci gelme şekli diye düşünebiliriz biz burayı. Yani ilk gelme şekli nasıldı? Şu şekilde gelebilirler. Feale ve yef'ulu olarak gelebilirler. Şimdi ise bugün, bugünkü dersimizde ise bunların ikinci gelme çeşidini göreceğiz. Eğer bir kelime, bir fiilimiz üç harf sahibi ise ama asli harfleri üç tane ise o zaman birinci baba göre ya feale yef'ulu olarak gelirler ya da bugünkü göreceğimiz ikinci bab feale ya da yef'ilu olarak gelirler. Tabii ki de bunlar toplam altı tane bab. O zaman şöyle yapacağız. Eğer biz yarın bir gün herhangi bir metinde bir fiil gördüğümüzde o fiilde asli harfleri üç tane ise o zaman diyeceğiz ki otomatikmen altı tane ihtimalimiz var diyeceğiz toplamda. Çünkü eğer sülasi mücerretse o zaman altı tane ihtimali oluyor. Tabii ki de bina kitabına göre. Şimdi ise bu ihtimallerin ikincisini göreceğiz. El-Babü Sani ikinci babımız feale yef'iludur. Bu bizim veznimizdir. Şimdi baktığımızda ne görüyoruz burada? İlk harf fethalı, ikinci harf fethalı ve üçüncü harf fethalı. Bunu emsile kitabında da söylemiştik. Fiili mazilerde, binayı malumlarda, meçhullerde değil. İlk harfimiz hep fetha olur demiştik. Son harfimiz hep fetha olduğunu söylemiştik. Değişken olan ortadaki harfin harekesi olduğunu zikretmiştik. Bu ise ayın harfimiz burada. Burada ise neyle gelmiş? Fetha olarak gelmiştir. Ve fiili muzaride ise baktığımızda o aynel fiilimiz kesra olarak gelmiş. Yani feale yef'iludur. Bunun karşılığı ise mevzunuhu, yani bu veznin karşılığı darabe vurdu, yedribu vuruyor manasında.
Baktığımızda şimdi bizim veznimize fealeydi. Bakın darabe yef'ilu yedribu olarak zikredilmiş. Şimdi bunun alametini okuyacağız. Ve alametuhu, yani bu babın alameti nedir? En yekune olmasıdır. Kimin olmasıdır? Aynu fi'lihi, aynel fiilin olmasıdır. Ne olması lazım gerekiyor? Meftuhan, fethalı olması lazım gerekiyor. Yani bizim e, aynel fiilimiz meftuh olması lazım gerekiyor. Fethalı olması lazım gerekiyor. Ama ve lakin nerede? Çünkü bizim burada baktığımızda hem fiili mazimiz var hem de fiili muzarimiz var. Hangisi fethalı olması lazım gerekiyor? Ve diyor ki fiil madi, fiili mazide bu olması lazım gerekiyor. Yani fiili mazide bizim aynel fiilimiz ne olacak? Fethalı olması lazım gerekiyor. Ve meksuran ve kesralı olması lazım gerekiyor. Nerede? Fiil gabiri, yani fiil fiilil mudari, fiili muzaride. Fiili muzaride ise kesralı olması lazım gerekiyor. Şimdi bu kelimemize bakalım. Darabe. Dedik ki ilk harf fiili mazilerde, binayı malumlarda fethalıdır. O zaman şunu bir kapatalım. Son harf de fethalıdır. Bunu da kapatalım. Söz konusu olan orta harfi, yani aynel fiilimiz, değil mi? Bu aynel fiilimiz dedi ki bu babtan gelebilmesi için ve alametuhu en yekuna aynu fi'li meftuhan fil madi dedi. Baktığımızda da, ra, b. Ra harfimiz ne olarak gelmiş? Aynel fiili meftuh olarak gelmiş. Tamam. O zaman diyoruz bu tamamdır. Ama fiili muzarisi nasıl gelmesi lazım gerekiyor? Ve meksuran fil gabiri, fiili muzaride ise kesralı gelmesi lazım gerekiyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Herhangi bir fiilin fiili mazisi aynı darabe gibi fiili muzarisi de yedribu gibi geldiğinde o fiilimiz kaçıncı baba aittir? Kesinlikle ve kesinlikle ikinci baba ait olduğunu zikir edebiliriz. Tabii ki istisnai konular vardır, farklı durumlar vardır. Ben genel itibariyle konuşuyorum şimdi. Ya bu babımız alameti şu. Hem fiili mazisi, özür dilerim, fiili mazisi fetha üzerine olacak. Fiili muzarisi ise kesra üzerine olmak zorundadır. Bu babtan gelebilebilmesi için. Ve binauhu, bu babın binası. Eydan. Şimdi burada eydan dedi. Niçin eydan dedi? Eydan demesi şu manada oluyor. Bir önceki bab gibi aynı şekilde. Ne içindir? Litta'addiyeti galiben. Müteaddilik içindir genellikle. Bir önceki bab da aynısıydı. Demiştik ki orada ve, ve binauhu litta'addiyete galiben vakat yekunu lazimen diye biz bunu zikretmiştik İlk babımızda. O sebepten dolayı burada eydan dedi. Çünkü birinci babtaki binası aynı şekilde buna da vuku bulmaktadır. Yani bu babtan gelen fiillerimiz ya müteaddi, müteaddilik için gelir, taadiyet için gelir yani, ya da lazımlık için gelmektedir. Şimdi ve binauhu, bu babın binası eyden aynı şekilde bir önceki bab gibi litta'adiyeti galiben, genellikle müteaddilik içindir. Şimdi müteaddilik neydi? Kısa bir hatırlayalım.
El müteaddi huve ma yetecavezu fi'lul faili ilel mef'ulü bih diye biz bunu zikretmiştik. Yani fiil failin üzerinden mef'ule aşmasıdır. Biz bunu zaten zikrini yapmıştık. Ve kat yekunu, buradaki kat taklil içindir. Yani bazen oluyor. Niçin oluyor? Yani lazimen, lazım için olmaktadır. Yani bizim bu babımız, daha doğrusu bu babımızdan gelen fiiller genel itibariyle müteaddi için olur. Bazen ise lazım içinde olabiliyor. Lazım neydi? Huve ma lem yetecavez fi'lul faili ilel mef'ulü bih bel vaka fi nefsihi diye zaten biz bunu zikretmiştik. Yani fiil failden mef'ule aşmıyor. Bilhassa fiil, o eylem failin kendisinde kalmaktadır diye biz bunu zikretmiştik. Aynı bir önceki babımızda olduğu gibi binasını zikrettikten sonra o binaya uygun bir şekilde iki tane misal getiriyor. Misal müteaddi, müteaddinin misali, yani fiilin faili geçip de mef'ule ulaştığının misali. Nahvu örnek. Da, ra, be vurdu. Kim vurdu? Zeydun. Zeyd vurdu. Kime vurdu? Amran, Amr'a vurdu. Zeyd Amr'a vurdu. Şimdi darabe fiili ne yapmaktadır? Bizim darabe fiilimiz Zeyd olan failimizi aşıyor ve mef'ul olan Amr'ımıza ulaşıyor. Tabiri caiz ise kendisine mef'ul alıyor. İşte bu gibi fiillere biz ne deriz? Müteaddi fiil diye zikir ederiz. Bu bitti. Misal-ü lazimi, lazım fiilin misali ise nahvu örnek celese oturdu, Zeydun Zeyd oturdu. Şimdi burada baktığımızda celese fiili failden mef'ule geçmiş mi? Hayır, geçmemiş. Yani o fiilimiz, o oturma fiilimiz failde kalmış. Yani kalmış. Yani bel vaka'a fi nefsihi. Yani failin nefsinde vuku bulmuş kalmış. Bir mef'ule ulaşmamış. O sebepten dolayı deriz ki celese fiili de lazım bir fiildir. Şimdi bu kısa bir şekilde bu ikisinin irabını yapalım. Darabe fiili mazi binayı malumdur. Zeydun ise onun failidir. Amran ise onun neyidir? Mef'ulüdür. Hatta bizler darabe için ne demiştik? Yani daha doğrusu emsilede, emsilede şunu zikrederdik. Fiil mazi, binayı malum, müfret müzekker gayip, manası vurdu bir gayip er geçmiş zamanda. Sonra celese, burada ise fiil mazi binayı malumdur. Zeydun ise onun neyidir? Onun failidir. Celeseyi, Celesenin kimliğini okuma, okumak istersek nasıl okumamız lazım gerekiyor? Şöyle deriz. Celese fi'lu madi binayı malum müfret müzekker gayip manası oturdu bir gayip er geçmiş zamanda.
Bugünkü dersimizde buraya kadar. Kısa bir şekilde metni tekrar, tekrar okuyorum hızlı bir şekilde. El-Bâbü Sani ikinci bab. Fe'ale yef'ilu mevzunuhu darabe yedribu ve alametuhu en yekune aynu fi'lihi meftuhan fil, ma, fil madi ve meksuran fil gabiri ve binauhu eydan li ta'diyeti galiben ve kad yekunu lazimen. Misalül mutaaddi nahvu darabe zeydun amran ve misalül lazimi nahvu celese zeydun. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin.